İstanbul'da baharın gelmesiyle birlikte her yerde renk renk çiçekler açmış, kuşlar neşeyle ötüşmeye başlamıştı. Dışarıdan gelen bu cıvıltılı kuş seslerini fark eden küçük Canan, merak dolu gözlerle hemen pencereye koştu. Fakat kuşlar sürekli bir hareket halinde olduğundan pencereden kuşları yeterince gözlemleyemiyordu. Çok daha fazlasını görmeliydi. Bu yüzden evlerinin bahçesine inmeye karar verdi. Bahçede kuşların peşinden koşuyor ve hareketlerini dikkatlice gözlemliyordu. Aradan biraz zaman geçince yorgun düşen küçük Canan dinlenmek için yere oturdu. Bu kez de yerdeki irili ufaklı taşlar dikkatini çekti. Yerden büyük bir taş aldı ve küçük taşları minik minik parçalara ayırmaya başladı. Canan taşlarla oynarken babasının kendisini izlediğinden habersizdi. Babası kızının taşlarla ne yaptığını merak edip sordu.
Kızım, o taşlarla ne yapıyorsun?
Küçük Canan babasına gülümseyerek cevap verdi. Taşları küçülterek en minik parçaya ulaşmak istiyorum babacığım. Bu cevap karşısında babası ona bunun atom olduğunu söyledi. Canan bu kelimeyi ilk kez duyuyordu. Acaba nasıl bir şeydi atom? Neye benziyordu? Diye düşünmeye başladı. Kızının bilime olan merakı babasının hoşuna gitmişti ve ertesi gün bir kitapçıya giderek ona ilham olması için Marie Curie hakkında yazılmış bir kitap aldı. Kitap okumayı çok seven küçük Canan, babasının hediyesini görünce sevinçten havalara uçtu ve hemen kitabı okumaya koyuldu. Kitabın son sayfasını da okuyup kapatınca kendi kendine, "Büyüyünce bilim insanı olacağım" diye söylendi. Canan okuduğu kitabın etkisinde kalarak arkadaşlarına heyecanlı bir şekilde bilim insanı olmak istediğinden bahsetti. Fakat arkadaşlarının büyük bir çoğunluğu böyle bir şeyin mümkün olamayacağını söyledi. Canan bunun nedenini sorduğunda ise bir arkadaşı şöyle cevap verdi.
Daha önce hiç kadın bilim adamı görmedim. Adı üstünde bilim adamı diyoruz zaten.
Başka bir arkadaşı da
Evet, evet, bilim adamları hep erkek olur. Ders kitaplarımızda ben hep erkek olarak gördüm. Mesela Edison, Einstein, Pasteur.
bu cevaplar karşısında Canan çok üzülmüştü. Aradan yıllar geçti. Küçük Canan ve ailesi İstanbul'dan Kocaeli'ye taşınmıştı. O artık bir lise öğrencisiydi.
Çocukken sahip olduğu kitap okuma alışkanlığını hiç kaybetmemiş, aksine daha çok kitap okumaya başlamıştı. Günlerden bir gün yaşadıkları şehirde kitap fuarı olacağını duyan Canan, kitap fuarına gitmek için can atıyordu. Ailesiyle birlikte kitap fuarının yolunu tuttular. Canan'ın ilgisini daha çok bilimsel kitaplar çekiyordu. Bir kitabı eline almış inceliyorken kalabalıkların arasında ülkemizin fizik profesörü Erdal İnönü'yü gördü. Önce çok heyecanlandı ve hızlı adımlarla yanına gitti. Soru sormayı çok seven Canan, Erdal İnönü'ye merak ettiği şeyleri teker teker sordu ve sohbet etmeye başladılar. Sohbet sırasında Canan'a Erdal İnönü ileride hangi mesleği seçeceğini sordu. Aslında bu soru uzun süre Canan'ın da aklında yer ediyordu. Erdal İnönü'ye şöyle cevap verdi. Çocukluktan beri hayalim olan mesleği yapmak istiyorum. Yani bilim insanı olmak istiyorum efendim. Fakat hangi alanda çalışmak istediğime bir türlü karar veremiyorum. Bunun üzerine Erdal İnönü karşısında gözlerinin içi gülen Canan'a şöyle söyledi.
Ne güzel, demek sen de benim gibi bir bilim insanı olmak istiyorsun. Al bakalım, bu kitap benden sana bir hediye. Kitabı okuyunca eğitim alacağın alana karar vereceğine inanıyorum.
Kitabı okuduktan sonra Canan'ın hangi alanı seçeceği kafasında şekillenmeye başladı. Okuduğu kitaplar sayesinde hayatı şekillenmeye başlasa da fizik alanını seçmesinin üzücü bir sebebi de vardı. Canan kalp yetmezliği sonucu henüz hayatı yirmi sekiz yaşında gözlerini yuman dedesinin acısını hep içinde hissetti. Kalp hastaları için umut olmak istiyordu. Dedesi bu hastalığı yenememişti fakat başka dedeler hayata sımsıkı tutunabilir, torunlarıyla güzel vakit geçirebilirdi. Bu yüzden de kendi kendine bir söz verdi ve şöyle söyledi. yirmi sekiz yaşına gelmeden kalp hastaları için bir şeyler yapacağım. Ve düşünüp araştırmaya başladı. Derslerine hep özveriyle yaklaşıyor, hocalarına çokça soru soruyordu. Sordukça daha çok bilgileniyordu. Elde ettiği bilgiler sayesinde yirmi sekiz yaşına gelmeden kalp yetmezliği olan hastalar için giyilebilir kalp pili icat etti. Canan'ın bu icadı sayesinde günümüzde her yedi yılda bir değiştirilmek zorunda kalan kalp pillerine duyulan ihtiyaç azalmış oldu. Yaptığı giyilebilir buluşlarla birçok insana umut oldu ve olmaya da devam ediyor. Canan Dağdeviren.
Son olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyenindir. Canan Dağdeviren hiç yılmadan, ümitsizliğe kapılmadan başaracağım dedi ve başardı. Ülkemizde daha nice Cananların var olması dileğiyle.